Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Bugünkü video serimiz 2022 tayfa için. 2022 tayfanın belki de en çok merak ettiği sorulardan biri de Ağustos ve Eylül aylarında. Hani geçen seneden derece yapan öğrenciler, yani 2021 YKS sınavında derece yapan öğrenciler. Tam da bizim bulunduğumuz bu zamanlarda TYT'den, AYT'den ortalama kaç net yapıyorlardı? İlerleyiş durumları hangileriydi? TYT'yi bitirmişler miydi mesela? AYT'ye başlangıç yapmışlar mıydı? Bunların tamamından konuşuyoruz. Peki bu verileri nereden alıyorum? Geçen sene koçluk yaptığım ve 2021 YKS sınavına hazırladığım öğrencilerin bir yıllık denemelerini, bir yıllık soru çözümlerini gösteriyorum. Yani size belgelerle konuşacağım. Hatta bu öğrencilerin 2021 YKS'ye girip de kaç bin sıralama yaptıklarından bahsedeceğim. Eğer derece yapmak istiyorum diyorsan tam da bu zamanlarda hangi netlerdeyim, nasıl ilerlemem gerekir, acaba ileride miyim, geride miyim sorusunu merak ediyorsan bu video tam da sana göre. O halde can, abone olmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmezsen sevinirim. Hazırsan başlıyoruz. 2022 YKS sınavına hazırlanacak öğrenciler gerçekten de çok şanslı. Bunun temel nedeni pandemi döneminden kalan elimizde bir yığın veri var. Yani öğrenciler bu süreci nasıl geçirdiler? Günde ortalama kaç soru çözdüler? Dershaneye gitmek mi yoksa evde ders çalışmak mı? Evde ders çalışmak gerçekten de işe yarıyor mu? Dershaneye gitmeli miyim? Ya da okul artı dershane bu iş yürür mü gibi birçok sorunun aslında verileri bizde. İşte bunların tamamıyla ilgili videolar yayınlamaya devam edeceğiz ve bu videolar işinize çok çok yarayacak. Şimdi lafı hiç uzatmadan şunu söylüyorum. Derece istiyorsan sana bir örnek veriyorum. 2021 YKS sınavında yaklaşık bir yıl boyunca koçluğunu yaptığımız Batuhan 2021 YKS sınavında 7400. oldu. Ve Allah'ın izniyle hayal ettiği üniversiteye de yerleşecek. Peki Batuhan geçen sene tam da bu zamanlarda, yani yeni yeni ders çalışmaya başladığı bu zamanlarda TYT, AYT durumları neydi? Bir bunu görelim mi? Hadi görelim. Evet, bu görmüş olduğunuz Batuhan'ın TYT denemeleri, bir yıllık TYT denemeleri. Tabii bu denemelerin içerisinde yazmadıklarımız da var mı? Tabii ki var. Ha, bizim için hangi aylar önemli? Ağustos ve Eylül ayları, çünkü tam da siz bu dönemlerdesiniz. Baktığımız zaman Ağustos ayında TYT net ortalaması 90-95 net civarında. Ya hocam o kadar yüksek miymiş? Evet, o kadar yüksekmiş ama size şöyle bir bilgi daha vereyim. Aslında AYT sınavı kötü geçen bir öğrenci. Normalde bu öğrenci ilk 1000 beklediğimiz öğrencilerden biriydi. Sınavı hani bazı nedenlerden dolayı biraz kötü geçtiği için 7000'lere kadar geriledi. Bu yüzden TYT netlerinin bu şekilde yüksek olması gözünüzü korkutmasın ha. Şunu net bir şekilde ifade edebilirim.
TYT netleriniz 75-80 civarlarında olsa dahi kesinlikle ilk 5000'in içerisine girme potansiyeline sahipsiniz. Bu yüzden şunu asla demeyin. Yahu bu öğrenci tam da bulunduğumuz bu aylarda 95 netle başlamış lan. Ben şu anda 60-65 netlerdeyim. O halde nah derece yaparım. Sakın demeyin. Benden demesi. Bu kıyaslamayı moraliniz bozulsun diye değil, sizin için bir öngörü olsun diye söylüyorum. Şimdi ilerleyelim. Yıl içerisinde netleri nasıl değişkenlik göstermiş. Aşağı doğru iniyoruz. Tarihler burada yazıyor. Eylül 9. ay Eylül oluyor. Eylül ayında 100 netlere, evet 106 netlere çıkmış mesela. Sonra tekrardan düşmüş. Niçin? Çünkü okul artık yoğunluklu bir şekilde başlamış. Yine artış azalışlar var, artış azalışlar var. Ama sınavın sonuna geldiğimiz zaman ortalama 100 netin üstünde TYT netlerinin olduğunu görüyoruz. Peki bu öğrenci 2021 YKS sınavında TYT'de kaç net yaptı? 101 net yaptı. Yani son aylarda aslında yapmış olduğu netlerin hemen hemen benzerini çıkardı diyebiliriz. Peki bu öğrencinin AYT netlerine bakalım mı? Hani siz 11. sınıfta 11. sınıf konularını halledersem AYT'min birçoğu tamamdır diyordunuz ya. Bir bakalım bu öğrenci Ağustos-Eylül aylarında AYT netleri kaç netlerdeymiş? Hemen inceleyelim. Başlara geldiğimiz zaman 06.09.2021 yani Eylül ayında bir AYT denemesine girmiş. Kaç net bırakmış? 45 net. Hocam yüksek mi? Evet, bence yüksek bir net. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu aylarda hani derece yapan öğrencilerin dahi ortalama AYT netleri 35-40 net civarlarında oluyor. Bu sizi hiçbir şekilde şaşırtmasın. Ya hocam 80 sorudan anca bu kadar mı oluyor? Evet bu kadar. Çünkü AYT'nin bismillah yeni başlangıç dönemi. Peki son aylarda öğrencinin, sınava yakın olan aylarda öğrencinin AYT netlerine bakacak olursak 64, 62, 69. Peki bu öğrenci 2021 AYT sınavında kaç net bıraktı? 62 net. Yani aslında son aylarda yapmış olduğu AYT netlerin sadece biraz aşağısında yaptı. 2021 AYT sınavındaki matematiğin zorluğunu da baz alacak olursak bu sonuç kaçınılmazdı diyebiliriz. Şimdi başka bir örneğe geçelim mi? 2021 YKS sınavında 8800. olan Bartu'dan bahsedelim. Hatta Bartu ile ilgili birkaç videoda yayınlamıştım. 11. sınıftan beri benim öğrencim bu sene 2021 YKS sınavında 8800 sıralama yaptı. Peki Bartu geçen sene tam da bu dönemlerde kaç net bırakıyordu TYT'den? Bir inceleyelim mi? Evet. Şu Ağustos ve Eylül dönemlerine baktığımız zaman evet birbirine benzer değil mi? 89, 108, 96. Yani şunu diyebiliriz. Evet, ilk 8000, ilk 7000'de olan öğrencilerin ortalama TYT netleri 90 net civarlarında. Eğer Ağustos ve Eylül aylarında 90 net civarlarındaysanız hani bunu kesinlikle küçük olarak, yani düşük net olarak görmeyin. Ha, daha aşağısındaysanız da nasıl olsa geç kaldım hocam bakar mısın dereceye giren öğrencilerin netlerine demeyin ve moralinizi dediğim gibi asla bozmayın. Peki sınav yaklaştıkça bu öğrencinin TYT netleri ne duruma düşmüş? Tıpkı Batuhan'da olduğu gibi netler artış azalış artış azalış göstermiş. Sınava en yakın olan tarihte baktığım zaman hemen hemen son 15 denemesinde 100 netin aşağısına düşmemiş. Ve Bartu maalesef TYT ve AYT sınavı beklediğimizden biraz daha kötü geçti. Normalde bu öğrenci de ilk binde bekliyorduk ve 2021 TYT sınavında ortalama 97 net bıraktı. Şimdi gel gelelim bu işin AYT kısmına, değil mi? AYT kısmında biraz şaşırabilirsiniz. Bunu açık bir şekilde söyleyeyim. AYT'sinde yani tam da bu dönemlerde neti 35 net. Niye hocam bu kadar düşük? Çünkü bu kadar oluyor. Hatta size şunu söyleyeyim. Bartu'yla 11. sınıfı çok sağlam çalışmıştık ha. Her birinde fiziğinde, kimyasında, biyolojisinde, matematiğinde her birinde en az 4 tane soru bankası bitmişti. Yani 11. sınıfı çok sağlam bir şekilde kasmış olmasına rağmen 35 nette sadece başlamış. Peki bundan sonra ilerleyiş durumu neydi? AYT daha yoğunluklu çalışmaya başladıktan sonra netleri ne duruma geldi? Bir bunu inceleyelim. Evet, 30, 55, 66, 75 yükseliyor mu? Yükseliyor. Sınav yaklaştığı şu aylarda hemen hemen 70 netin aşağısına düşmüyor. Ve maalesef 2021 AYT sınavında bu öğrencimizin sınavı kötü geçti diyebilirim. Hiç ama hiç denemelerde yapmış olduğumuz performansı yakalayamadık ve ortalama 62 net yaptı. Ve bunun neticesinde 8000'li sıralamaları yakaladık. Ha, hayal ettiği üniversite ve bölümü yakaladık mı? Fazlasıyla da yakaladık. İnşallah hayal ettiği Muğla Sıtkı Koçman Tıp Fakültesine yerleşecek. Şimdiden bu öğrencimize de sevgiler ve selamlar. Gelecek videolarımızdan birinde de bu öğrencilerin ortalama soru çözüm kapasitelerinden bahsedeceğiz. Haftalık planlama örneklerinden bahsedeceğiz. Kaynak, hangi kaynakları çözmüşler bunlardan da bahsedeceğiz. Ama öncelikle pes etmek yok ve bu kanala abone olmak var. Kanala abone oluyorsun ve 2022 tayfa ile ilgili daha fazla videoların gelmesini de bekliyorsun. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.